Geçen haftalarda CS2'nin round sayısının ve rank sisteminin değişeceğini anlatmıştım. MR12 gelecek, rank kasarken sıralamaya girilebilecek gibisinden duyumlar vardı. Valve de dün gece bu duyumları doğrulayan bir güncelleme yayınladı. Güncellemenin detaylarına bakacak olursak ilk olarak seçkin modda rank kasarsanız dünya ve bölge sıralamasına girebileceksiniz. Seçkin mod dediğimiz sistem Faceit'in birebir aynısı. Aktif görev haritalarından oynamak istemediklerimizi banlayıp oynamak istediğimizi seçeceğiz ve kazanma kaybetme durumunda da puan eklenip silinecek. Bu puanları oyun sonu ekranımızda göreceğiz. Ayrıca bu puan sıralaması Valve'in dediğine göre dönemsel olacakmış. Tabi 4 döneme mi ayırırlar yoksa 2'ye mi bilmiyorum. 4 Valve için çok çalışma zamanı demek, bu da bana pek mantıklı gelmiyor açıkçası. Muhtemelen senede 2 dönem ayırıp 2 kere sıfırlarlar, o da maksimum olur herhalde. Ayrıca eski rank sistemi ne olacak diye kafanızdan geçirdiyseniz onu da anlatayım. Eski rank sistemi yani gümüş, nova, kartal, global gibi ranklar duruyor. Fakat çok güzel bir değişiklik var burada. Bundan sonra her harita için farklı rankımız olacak. Yani diyelim ki ben çok Dust 2 oynayan biriyim ve Overpass'e çok az giriyorum. Dust 2 rankım globalken Overpass rankım Nova olabilir. Bu sistem çok akıllıca çünkü aynı rank sisteminde başka haritaya girdiğinizde çok fena tokat yiyebiliyorsunuz. Haritanın dinamikleri, oyun yapısı birbirinden çok farklı. Overpass'i çok iyi oynayan biri Dust 2'de çok iyi oynayacak diye bir şey yok. O yüzden Valve'in getirdiği bu değişikliği aşırı takdir ettim. Gerçekten tebrik ediyorum. Geçelim round sistemine. Artık 13 round'a ulaşan takım maçı kazanacak. CSGO'da bu sayı 16 idi. Yani CS2'de uzatmaları saymadan maksimum oynayacağınız round sayısı 24 iken CSGO'da bu sayı 30. Bu da demek oluyor ki Valve oyunu hızlandırmak istemiş ve bunu round sayısı düşürerek yapmış. Yani bundan sonra pistol roundlarının ve ekoların muazzam önemi olacak. Özellikle game time'ları çok fazla izleyeceğiz. Belki CS2 çıktıktan sonra round sürelerinde ve smoke molly gibi utility'lerin sürelerinde de değişikliğe gidilebilir. Ben açıkçası CS2'nin ilk profesyonel turnuvasını izlemek için can atıyorum. Ayrıca oyuna Inferno haritası eklendi ve gerçekten muazzam ötesi duruyor. Şu ana kadar gösterilen haritalardan en çok beğendiğim Inferno oldu. Özellikle kilise, kitchen ve library tarafına bayıldım diyebilirim. Gelelim hepinizi sevindirecek habere. Valve CSGO'da seçkin ve rankı açık hesabı olan herkese CS2 beta giriş anahtarı yollamış. CSGO'ya girdiğinizde haberler kısmından CS2 indirebilirsiniz. Seçkin hesabınız ve rankınız açık ama hala CS2 beta girişi gelmemişse oyun dosya bütünlüğünü doğrula yapıp bir daha deneyin. Belki bug falan olmuştur. Valve'in bana göre son güncellemesi bu CS2 beta ile ilgili. Bundan sonraki güncellemede direkt olarak oyunu çıkaracaklar. Çünkü aktif harita havuzundaki bütün haritaları CS2'ye getirdiler. Tek sorun haritalardaki bug'lar ve optimizasyon. Gerçekten bazı kısımlarda FPS'ler ölüyor. Tabi hala betadayız ve oyuna optimizasyon güncellemesi getireceklerdir diye düşünüyorum. Yani en azından benim temennim bu yönde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. CS ile ilgili haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparsanız da çok sevinirim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.